Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Ee, şimdi de yumurtamızı çıkıma alacağız ve bugün şey yapacağım. Kaz yumurtanı getirdim. Haşlayıp ve kırıp da sizlerle <laughs> beraber e, yiyeceğiz. Şimdi bu yumurtayı geçen gün çıkarmıştım. Ayın onuncu gününde miydi? on ikisinde mi ne çıkarmıştım arkadaşlar. Boş mu dolu mu diye kontrol yapmıştım. Bunlar boş. Ama içinde daha boş e, olanlar var. Emin olmadıklarım vardı. Bunu da böyle koydum. Bu şırıngayla böyle suyunu falan ayarlamayı bununla yapıyorum. Şimdi bunları bir indirelim. Etrafları dağılmış. Biraz yem getirdim buraya. Ondan sonra arkadaşlar şunu bir en başta bir fişini çekelim değil mi? Şu fişini bir çıkartalım. Tamam. Bugün kaçıncı gün oldu? Kazların yirmi altı, tavukların on sekizinci gün oldu. Artık yavaştan çıkım zamanı geliyor. Şimdi bu içindeki videoları çıkaracağım ve boş mu boş dolu kontrol yapacağım. Bu kadar şu an yumurtamız var ama içinde arkadaşlar boş yumurtalarımız var. Şimdi ben videoyu durdurayım, biraz şunları inceleyeyim, videolarını çıkarayım, video devam edeceğim. Evet arkadaşlar, videoları çıkardım. E, tam tamına yirmi iki tane mesela kaz yumurtasından üç, bir tane de şüpheli dört tane diyelim. dört tanesi e, boş. Tavuklarımızdan yüz altı tane koyduk. yüz altı taneden kaç tane? dört, sekiz, on iki, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane şu an boş. İşlerinin beş taneden de şüpheliydim. yirmi beş, otuz tane değil arkadaşlar. otuz tane e, yumurtamız boş. Yani yüz altıdan işte otuz çıkart, çıkartın. Hesaplayın arkadaşlar. Öyle diyeyim. Şimdi gidelim. E, bu işlem tamamdır. Bunun artık fişini takayım. Demini de yükseltelim bunların. Gidelim şimdi arkadaşlar, kaz yumurtası pişirelim. Arkadaşlar yumurtamız burada pişiyor. İki tane koydum. Fazla olacak ama. Şimdi bir tane de buraya bir tavuk yumurtası kırdım. Bir tane de kaz yumurtası kırdım arkadaşlar. Biraz da yağ ekledim. Şunu altını bir açalım. Şimdi ben şey yapacağım. Normalde bunu ben çalkalıp da şey yapıyorum ama bu sefer çalkalamayacağım. Ee, çünkü tatlarını merak ediyorum. İkisi acaba aynı mı farklı mı bilmiyorum hiç. İlk kez bu arada böyle yiyeceğim. Bir kere e, haşlayıp yemiştim. Şimdi böyle yiyeceğiz. Bakalım böyle kalsın arkadaşlar. Böyle pişmeye çalışsın ama baksana. Bundan böyle üç tane alır. Geri kalan yumurtalarımız da bunlar. Artık tavuklarımız da gitti. Azaldı yumurtalarımız. Şimdi bunlar güzel arkadaşlar. Bu haşlansın, bu pişsin. Bunun üstüne biraz da kaşar rendelerim. Toz biber, pul biber. Burada neler var? Şunları da ilave ederim artık. Vallahi arkadaşlar hiç karıştırmadım. Yani böyle koydum. Biraz kaşar rendeledim üstüne. Pul biber sandım, toz bibermiş. Onu kattım. Üstünden biraz delik açtım. Dağılsın diye, tam güzel pişsin diye. Pişti herhalde ya. Bu daha haşlanıyor. Bak çatlama başladı. İlk bunu yiyelim he. Ben normalde hayatta böyle yemem de aynı kıvama geldi ki. Normalde ben çalkalarım. Sanki çalkalamış gibi oldu ya. Hadi piş hadi piş. Acıktım ya.
Hayatta normalde böyle kahvaltı yapmam. Sırf sizin için yapacağım. Yani öyle. Şimdi şunu götürelim mi? Yeter herhalde be. Ama çiğ yeriz. Çiğ değil be. Baksana. Aa, bunun şimdi altı yanar. Bunun altı neredeydi? <laughs> Daha kendime gelemedim. Evet arkadaşlar, son görünüşümüz bu. Yumurtaları haşladım. Güzelce diğerlerini kırdım. Soğanım var. Yağım var. Bilmem neyim var işte. Bunları şimdi arkadaşlar güzelce bir yiyeyim. Ona göre videodan sonra videonun içinde söyleyeceğim sizlere. Tadı nasıl olmuş. Evet, kümesimize giriyoruz. Şimdi nereden başlayalım, nereden başlayalım? Önce bir tavuklarımız, tavukla saralım. Sonra bakalım civciv arkadaşlar çıkmışlar mı hepsi? üç dört tane sanırım şeydi. Çıkmayan yavrumuz vardı. Onlara bakalım. İnşallah fare yememiştir. Tavuğun altından. Ah, tavuklarım azaldı be. Keşke satmasaydım. Yurt dışı arkadaşlar işi iptal oldu. İşte ani kararları verince şey yapınca böyle oluyor. Bak yumurta mı yok? Bir tane yumurta var. Ulan bilsem ben satar mıyız bu tavuklarımızı be? Oh. Bir daha güvenip de arkadaşlar birine şeye girmeyeceğim. Bir işe kalkışmayacağım mı diyeyim, ne diyeyim? Bismillah. Kızım. Çıkmış bu. Bu mu da yumurta? Sen niye böyle duruyorsun? Aa, çıkmış bu. Hadi be. Bunlar çıkmamış. Arkadaşlar bunlar delememiş ya. Bunlar içinden ses geliyordu. Çıkaramamış, çıkmamışlar. Allah. Dur kızım dur. Ah ah yaramadan çıkmışlar. Dur şimdi. Şimdi. Tamam artık gel böyle gel. Tamam oğlum çıkmaz artık onlar. Gel. Bak şunlar çıkmışlar. Bu paçalı. Şu iki tane lohman yumurtası. Bumbuzlar. Heh, tamamdır. Çocuğum. Yavruna buluştun mu? Ama onlar çıkamazlar. Hı. Beş tane yavrum var, tamam. Makine arkadaşlar artık iki güne çıkarlar. Bunlar burada takacaklar. Şimdi bunları saralım. Kaz yumurta bu arada arkadaşlar. Vallahi efsaneydi. Harbi beğendim yani. Ama sakin lan. Oğlum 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 oğlum. Şşt. Gitme oraya, gitme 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 gitme.
Hayır. Burası böyle saldırdı. Yem mi getireyim? Tamam, yem getiriyorum şimdi size. Vurmuyor lan bu ona. Bu gurk arkadaşlar bunlara vurmuyor. Hadi be. Vallahi vurmuyor. Eğer bu grupla o kavga etmezse var ya, efsane olur. Karma karışık oldu. <laughs> Şuraya bak. Merak ettim acaba bunlar kavga edecekler mi? Kazları salayım. Kazlar yumurta mı sizde? Yumurtasını hepsini aldım ben. Herhalde bir şeyler gömmüşler gene. Bunlara yem vereceğim. Ne oldu lan? Aa, kazları kovalıyor. Oo. Mahvetti kazları. Şşt, lan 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 lan. Oha. Ne yaptın öyle? Ulan kazların pestilini çıkardı. Şuş. Şimdi arkadaşlar ben bir kap bakayım. Bunlara bir yem verelim. Tamam, yemimizi aldık. Çocuklar bakın yemimiz burada. Şimdi ben size bunu vereceğim ama kabını sen. Lan eşim var la. Civcivleri şey yaptın hep. Ha, vuruyor onları, tamam. Vursun vursun, alma sen onları. Hayır. Birbirine vuruyor bunlar ya. Ben bunları şey yapayım. Gel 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 gel. Dökme. Dökme lan. Dökme, yürüyorum ben. Dökmeyin. Dökme lan. Şunu arkadaşlar şey yapayım. Dur yavrularım, dur. Dur. Acaba kazlara vurur mu? Kazlara da vurdular ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Saldırın la. Büyüdükçe artık var ya. Yem dayanmıyor bunlara ya. Heh. Hucu. Şimdi bu civcivleri de alacağız. Bak bak yavruya bak, yavruya yavruya yavruya.
Git annenin yanına, git annenin yanına, git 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 git. Beş tane yavrucuk. Oraya gitme artık. Oraya, oraya işim bitti yavrum, gel. Çık oradan. Şimdi onları ben nereye koyacağım ki ya? Onları buraya alacağım arkadaşlar. Kaz yavrularını da fare bunları yer ya. Allah fare onların pesini çıkarttı. Herhalde şuraya bir yere yer yapacağım bunları. Neyse arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim. Ben bunları yer ayarlayayım. Diğer videoya geçmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.